Arkadaşlar merhaba, ben Yaman. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu kız da çanta aldı. Bu kız kaka yapmış. Iy, işte bunu bakmayın, buna bakmayın. Bu çanta almış. Şimdi üstünü değiştireceğim ben bunun. Şimdi göreceksiniz, uzaklardan çekiyoruz. Şimdi bakın, burada bütün kıyafetler var. Siz de yükleyebilirsiniz. Like atmayı unutmayın ha kanalıma. Koy, size de koyacağım like eh, yorumlarıma. Şimdi bakın, burada gizli şey var, üstler. Kral üstü bu. Maymun kral üstü. Şimdi yanlayanlara buradan da yanlayanlar var. Şimdi ben onun yanına gideceğim. Üstünü değiştireceğim. Sonra da iyice şeyler yapabileceğim. Şimdi şunu değiştireceğim. Gel buraya çocuk. Şimdi senin üstüne değiştireceğim çocuk. Gel köpek üstünü giy. Çok yakıştı. Oo vay be. Keşke benim de böyle bir üstüm olsaydı be. Annem bana almıyor ki böyle. Köpek üstümü istiyorum ben. Oo! Sana yakıştı ha. Ama sana ya şapka yakışır. Hoppala! Sen prosun ha. Kıyafetleri aldın kendine. Arkadaşlar. Arkadaşlar merhaba. Ben Yaman. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu kız da çanta aldı. Bu kız kaka yapmış. Iy, işte bunu bakmayın, buna bakmayın. Bu çanta almış. Şimdi üstünü değiştireceğim ben bunun. Şimdi